Planı boşa çıkmış. Balatalar değişecek. Bilgisayar oyunu gibi lan. Şurada başlıyorsun da burada doğuyor. Burada görev başlıyor. Şuradan dönüyor, çatışma başlıyor dümenden. ESC'ye basıyorsun, annen yemeğe çağırıyor. Oradan gidiyorsun, yemek yiyorsun, devam ediyorsun falan. Dayı fulle depoyu, fulle. Öyle 50 dolarlık alıp bırakma. Yalnız at ne kadar at la bu bildiğin. Bu nasıl bir boy oğlum? Oğlum bir yan yana bir bak hele. Evet, geldik Tostçu Recep'e. Sanayide başladı bu adam. Geldik Vietnam'a. Vietnam Experience. Vietnam deneyimi. Deneyim. Bu da garip. Bu ne alaka? Vespa.
205. And I said, "Where's everybody?" And they said, "Five of them's out on patrol. There's just four of us here." The lieutenant.
Şey anlatıyor değil mi? Savaşa gittiğimizde. Planı boşa çıkmış. Balatalar değişecek. Nasıl da rahatsız lan. Nerede lan? Bilgisayar oyunu gibi lan. Şurada başlıyorsun da burada doğuyor. Burada görev başlıyor. Şuradan dönüyor, çatışma başlıyor dümenden. ESC'ye basıyorsun, annen yemeğe çağırıyor. Oradan gidiyorsun, yemek yiyorsun, devam ediyorsun falan.
Two landing gear attack on the front.
İlk başta bir de demo izletiyorlar ya.
Pilots were exceptional because they could only land one of the two landing gear attack on the mountain pad there, on top of the mountain.
Şöyle oturuyorsun buraya. Onun gerçeğindeyiz.
And then they had to come off and resupply them. So they were very good.
F1'e basınca bu skip at.
And then you would have the troops that you were transporting or the equipment that you were transporting.
Konuşmuyor bu dayı.
You could transport internally or externally. With a helicopter,
Gençler uçuyoruz. Yerimizde duramıyoruz. Dayı fulle depoyu, fulle. Öyle 50 dolarlık alıp bırakma.
You're going to be wearing these life preservers. They're inflatable.
Yes.
Jerk that tab, they'll inflate it. Never inside.
Elimde kamera bir.
Right?
You are a great driver.
Ah, thank you. I really appreciate it. My friend here, he's gonna open up those doors for you, okay?
Okay.
You can take those headsets and those.
Thank you so much again. It was a great experience.
Yeah, sure.
Have a great day.
Absolutely. Where are you guys from?
We are from Turkey.
Turkey.
Turkey, yeah.
Excellent.
Evet. Bugünkü yolculuğumuzda kahramanlarımız Burgazada'da. Rakı içmeye gelen dostlarımız. Yalnız at ne kadar at la bu bildiğin. Bu nasıl bir boy oğlum? It's huge. Right? It's big boy, right? Oğlum bir yan yana bir bak hele. Bu nasıl büyük bir şey ya? Hiç burada hayvan hakları falan iyi şey yapmıyor. Hatta işkence ediyorlar. Demiyorlar öyle.
Çünkü şey değil, tek at sürmüyor onlar. O bizim faytonlar gibi işkenceli faytonlar değil, faytonlar değil.
Amerika'ya ille bir şey bulacaksınız. Burası şey mi? Amerika'nın en eski şehirlerinden biri mi?
Evet, anlatacağım şimdi. Burası en eski köle ticaret. Bak mesela bunları köleler yapıyormuş bak.
Bunları.
Pahalı da bayağı bir. Helikopterde gösterdikleri kale, o top atışının olduğu kalenin de olayı şu. Güney Amerika'da köle ticareti acayip yaygın. Özellikle Portekizliler böyle kamyon kamyon Afrika'dan adam getiriyorlar buraya. Ve bayağı açık arttırmayla satıyorlar burada köle pazarlarında. Hani çoluk çocuk, çocuğunu ayrı satıyorlar, anneyi ayrı satıyorlar. Bu yıllarca böyle süre geliyor. Ve onları burada işte pamuk tarlalarında, buranın geçim kaynağı işte pamuk, pirinç, şeker kamışı vesaire. Onlar da kullanıyorlar.
Sonra North tarafında, Amerika'nın kuzey tarafında artık sanayileşme başladıktan sonra ihtiyaç kalmıyor kölelere ve kölelere karşı geliyorlar. Biz köleliği kaldırıyoruz diyorlar. Güney bu sefer karşı gelmeye başlıyor. Kaldıramazsınız çünkü onların işine de köleler yarıyor.
Evet.
Daha sonra işte bir aralarındaki savaş, iç savaş buradan başlıyor. Amerika'da şey var ya, dur bakayım neydi onun adı ama bunları kesip birleştirirsin.
Amerika'da ne var?
Birleşik yok, Arap Emirlikleri o.
Ne? Birleşmiş Milletler. Kofi Annan.
Değil.
Hangisi?
Değil.
Stelyo Pipis.
Değil.
Benjamin Taşak. Daha kimi sayayım sana?
Değil. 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 Köleliği kaldırıyorum diyor. Oradan ayaklanma başlıyor işte.
Martin Luther King. Evet, geldik Tostçu Recep'e. Sanayide başladı bu adam ilk başta ama kapalı mı? Hop. Hop. Tam bir Amerikan. Thank you. Abraham Lincoln'de kaldım.
Köleleri.
Evet, LGBT galiba. Bayrağı gördüm.
Aa, yok yok tamam yok. Şey bu. Amerika'da kürtaj yasaklandı. Bu onun eylemi. 26'ya 25 kaybettiler. Yasa yürürlüğe girdi.
Öyle mi? Sen nereden biliyorsun?
Okuyoruz, takip ediyoruz yaşadığımız yeri.
Hangi eyalette?
Eyaletler genel olarak Amerika'da bir karar alındığı zaman hani önce üst taraf alıyor, ondan sonra eyaletler de aynı şekilde o kararı destekleyince hani artık okey oluyor ya.
Evet. Aha.
Tamam, artık kaldırıldı kürtaj ama şeyini bilmiyorum, hani bizde şey var, Türkiye'de kaldırıldığı zaman ilk 10 hafta okey, sorun yok, aldırılabiliyor çocuk. Burada bilmiyorum yani kanunlar nasıl, mesela tecavüz gibi durumlarda, istismar gibi durumlarda şey var mı yani kanunda farklı bir madde var mı bilmiyorum ama yasaklandı.
Evet.
Şimdi buradakilerin de olayı şey, yani çok fazla yer altında kürtaj olayı olacak, işte ölüm olacak, çok fazla ilaç kullanacaklar. Meksika'ya çok fazla gidecekler, Kanada'ya çok fazla gidecekler, parası olan olmayan abuk sabuk ilaçlar deneyecek. İşte.
Yani haklı mı?
Haklı mı sence?
Yok, bir şey demiyorum ben. Konularda böyle YouTube'da yorum yapmayacaksın. Haklı veya haksız diye.
Evet.
Artık politik olmaya başladık.
Şey diye soracaksın burada. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara. <laughs>
Aynen, yorumlarda belirtin. Siz ne düşünüyorsunuz? Kürtaj olmalı mı, olmamalı mı? Şu an burası Amerika'nın en eski şehirlerinden biri.
Aynen öyle. En eski şehirlerinden biri ve
Abraham Lincoln geliyor, köleliği durduruyor. Burada çok kölelik var.
burada çok kölelik var ama kölelik şöyle başlıyor önce.
Benim gözlüğüm de nerede?
Karşıya geçeceğiz. Bekleyelim şunu.
Dur kız. Ha.
Güney tarafında çok fazla pamuk, tütün, işte şeker tarlaları var ve burada çalıştırmak için birçok köle getiriyorlar burada ve burası kölelik üzerine dönüyor.
Hep siyahi değil, değil mi? Her şeyden var.
Çoğu siyahi.
Çoğu siyahi yani.
Anladım.
Portekizler toplayıp toplayıp onları buraya getiriyorlar. Kaçırıyorlar çoluk çocuk. Burada resmen açık arttırmayla satıyorlar yıllarca bunları ve tarlalarda çalıştırıyorlar.
Dur.
Hani burada onlar sayesinde dönüyor. İş gücü tamamen öyle. Ama Kuzey Amerika tarafında tamamen sanayi odaklı oldukları için onların köle ihtiyacı yok.
Hı hı.
İhtiyacı olmadıkları için diyorlar ki tamam kölelik kalksın, bu insanlığa işte özgürlüğe aykırı bir şey.
Evet.
Güneyliler bu sefer 7 eyalet, 7-8 eyalet, onlardan biri de burası. İsyan ediyorlar. Böyle bir şey biz kabul etmiyoruz. O zaman çıkıyoruz biz. Ayrılıyoruz diyorlar. Hani biz kendimize ayrı bir 7-8 eyalet ayrı bir ülke gibi davranacağız.
Hı hı.
Sanırım Meksika da bunların içinde, emin değilim. Ondan sonra iç savaş başlıyor bu şekilde. Lincoln de şey diyor, hani aday oluyor o zaman seçimlere. Ben kaldıracağım, böyle bir şey olmayacak diyor. Öyle dedikten sonra ortalık karışmaya başlıyor. Günün sonunda köleler haklarını alıyorlar. Bir süre sonra seçim hakkı falan da veriliyor onlara.
Ha.
O yüzden bu bölgede inanılmaz siyahi ve inanılmaz köle var. Ama şey çok böyle iyi bakmıyorlar yani siyahi birini gördükleri zaman direkt bunlar kölelerin çocukları, kölelerin torunları falan diye.
Şu an burada.
Evet.
Şu anda.
Şu anda da böyle.
Yani şu anda siyahilere karşı burada şey mi var?
Aynen öyle. Tabii tabii. Yani hiç bakmadan şeylerini, siyah birini gördükleri zaman tamam bu kölelerin çocuğu. Yani şey düşük, aynen düşük ırk muamelesi yapıyorlar.
İkinci sınıf muamelesi yapıyorlar. Yani restoranda bir sürü siyahi çalışıyordu.
Düşük ırk muamelesi yapıyorlar.
Bunu beyazlar yapıyor ha.
Tabii. Ya buranın yerlileri birazcık daha hep o şekilde davranıyorlar. Çok fazla çalışıyor, çalışır çünkü onlar hep buradalardı.
Hoş.
Pamuk burası tamamen pamuk üzerine olan bir yer. Bu pamuk tarlalarında sadece siyahiler çalışıyordu.
Evet, parkları. Çok güzel parklardan. Evet.
Lucy, come on, come on, come on, come on.
<laughs>
Şu tam karşıda bir kale var.
Ne olmuş o kale?
O kaleden geliyor ilk top ve başlatıyorlar işte. Kuzey güney, aynen kuzey güney.
İlk top. Kim başlatıyor? Yani o topu, top nereden geliyor?
Kuzeyden geliyor. Çünkü güneyliler köleliği savunuyor, kuzeyliler istemiyor. Anlaşamıyorlar aralarında.
Burada yani bildiğin Kuzey-Güney Savaşı mı oluyor?
Tabii tabii. İç savaş işte böyle başlıyor. Amerika'nın iç savaşı böyle bir şey. Altında geçiyorlar.
Hey lan İstanbul. Ne diyeyim ben sana? Muhteşemsin lan. Büyüksün.
Şeyleri hariç tutuyorum. Buranın yerli Kızılderililerini hariç tutuyorum. Onlar çok eskiden kalma ama. Yani ilk İspanyollar, Portekizler, Fransızlar buralara gelerek zaten artık şey, ondan sonra İngilizler geliyor. Asıl olay İngilizlerden sonra başlıyor. İngilizler buraya çok yüksek vergiler koyuyor. Hepsini bir anı.
Diyor ki bunlardan önce burada Kızılderililer vardı, Apache'ler vardı diyor. Burada müzik açıp oynuyorlarmış.
Kızılderililer mi?
Doğru mu?
Doğru.
İki diş arasından tüküren Apache'ler var ya.
Ben yabancılık çekmeyeceğim için buraya geldim.
O nasıl oluyor ya?
Şöyle.
Sen bilmiyor musun onları?
Hayır. Sürekli sigara içip yere tüküren.
Kardeşim.
Sigarayı bazen şöyle tutar. Kardeşim. Ayıkıyorum da bizi.
Ghost Folk Net. Ghost Tour. Yani hayalet avlıyorlar. Ha, buldum bir tanesini. O meşhur Ghostbuster'daki şey benim Michael. Neydi adı bilmiyorum ki.
Bir saniye geçmeyin.
Sırtımı kaçsam. İç savaş çıktığında buraya top atmışlar. Oraları da böyle bunları koymuşlar.
Mesela hala daha değiştirmemişler. O savaş kalıntıları hala daha duruyor.
Bir sıvı atmışlar üstüne.
Restore edememişler çünkü o zaman paraları olmadığı için hiç yenisini yapacak durumları yok.
Şu saat kulesini indirememişler mi?